Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde videosu çekeceğim. Şimdi bir dakika. Bu anneleri olacak arkadaşlar. Bu. Bunlar çocukları. Evet, bunlar çocukları. Şey, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın?
<laughs> İyi.
Bu bebekler yeni mi?
Yeni birisi vardı bana.
Hediye mi verdiler sana?
Evet.
Tamam.
Kullanmıyormuş. Şimdi hmm, oyuna başlayabiliriz. Çocuklar otursun. Herkes. Bu burada. Başladık.
Onlar otursun orada. İstersen bir de kedilerini göster.
Aa evet arkadaşlar. Yeni kedimin yavruları. Bu yeni kedim. Eski kedimi sattım.
Kaç tane yavrun oldu?
Dört. <laughs> Eski diğerinde dörttü arkadaşlar.
Dört tane. Uyuyor mu şu anda?
Evet uyuyor.
Adı ne bunu?
Adı Lila.
Pardon, anlamadım.
Lila.
Lila, tamam.
Ne oldu aşkım?
Hı? Kedin konuşuyor herhalde. Sevsene bakalım, bir şey diyecek mi sana?
Sevdi arkadaşlar. En çok burasını seviyor. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi like atmayı, abone olmayı unutmayın.